Evet arkadaşlar. Bugün cumartesi. Biz de şimdi bir burada sevdiğim bir dükkanlar var. Frankfurt'un Berfelbet miydi? Neyse işte orada. Adını da söyleyemiyorum. Oraya gideceğiz. Her geldiğimde uğrarım oralara. Normalde giyim mağazalar falan kapalıymış yasak olduğu için.
Almanya'daki son günümüz.
Almanya'daki son günümüz aynen. Şimdi bakalım nasıl bir yer size de göstereyim. Almanya böyle. Çok büyük bir ülke Almanya. Biz küçük bir yerine geldik. Sakin, kafa dinleme yeri. Brüksel'e benzemiyor burası. Evet, geldik. Önümüzde arkadaşlarımız var. Getirdiler. Bekle. Bayağı da kalabalık galiba. Çok araba var.
Dün de tatildi ya.
Aynen. Hevi var. Bildiğim kadarıyla Teddy var. Burası Belçika'ya göre daha ucuz. Şunlar da Türkiye benziyor. Böyle bir yer. Güzel.
Oldu mu? Ben niye burada gariban? Alırım çocuğumu.
Şekil tabii. Böyle. Hep böyle makyaj malzemeleri, kremler falan burada gerçekten çok ucuz. Geldik mi buraya bir dolduruyoruz. Bize bir bayağı gidiyor arkadaşlar. Neyse ben alayım. Aldıklarımı da size gösteririm. Mesela bu yumuşatıcılar Brüksel'de bunun daha ufağı bile 4 euroya yakın. Burada kocaman 2,75. Çok ucuz arkadaşlar burada. Ben bayağı bir aldım. <laughs> Burada da müezzamızı aldık. Bayağı bir sürü bir şey.
Ya da oradan
Ben de.
Vernel. Tuş tuş tuş. Evet arkadaşlar, bu kadar şey aldık. Kaç para tutacak bakalım. 100 tutar mı? Tutar bence. Aynen. Biz aldık arkadaşlar böyle. Buna komple kaç para verdim bakayım.
82 euro 0 cent verdim. Olsun, seviyorum ben buradan <laughs> alışveriş etmesini. Bakalım bir dahaki video neredeyiz? Ben bir şey göstereceğim. Böyle şey aldım. Serum. Buradan bir kere almıştım. Güzeldi. Bu göz çevresi için biraz güzellik yapalım. Burada bir maske aldık. Öyle yani. Şurada müezzayı aldım arkadaşlar. Uyuması için, rahat uyuması için. Şebnem, burada olsaydın senin minnoşla müezzaya da alırdık. Öyle yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karı ilk defa burada gördük. Yani bu senenin ilk karını. Frankfurt'la Köln arası kar var. Ne güzel ya. Ama dokunamıyoruz. O ayrı bir konu.
Ağaçlar da hala duruyor, ne güzel.
Aynen, ağaçlarda çok güzel duruyor karlar. Bakın arkadaşlar. Tam yılbaşı şeyi olmuş değil mi?
Aynen.
Eskiden yılbaşlarda hep kar olurdu kışın. Şimdi karı bile özlüyoruz yani. Mevsimler bile şaşırdı.
Karşısı çok güzel gözüküyor baksana.
Aynen. Evet arkadaşlar, şu an ben kullanıyorum arabayı. Bir yandan da yola bakmak zorundayım. Kusura bakmayın size bakamadığım için. Şimdi Brüksel'e yaklaştık. Yaklaşmadık. Alman'dan çıktık.
Çıkacağız daha. 4 kilometremiz var.
Aynen, sonra da 140 kilometremiz kalıyor evimize varmaya. Yani bakalım. Şimdilik iyi gidiyor. Güzel gidiyor. Oynaya zıplaya geldik. Brüksel'i özledim. 2 gün bile yetti yani.
Kedimizi özledik. Müezzamızı. Evet arkadaşlar, an itibarıyla Belçika'ya girmiş bulunmaktayız. Birazdan da sınır kapısı gene gözükecek. Ama Belçika bayrağını gördük. Yani levhasını gördük. Belçika
Yani sınır derken yani burada gümrük yok Türkiye'ye gittiğimiz gibi.
Aynen.
Var mı? Yok.
Yok ama sınır işareti var ya.
Ha, hudut.
Aynen, hudut işareti, yani hudut bölgesinden geçtiğimiz belli oluyor gene. Sana da oluyor mu Belçika'ya girince böyle bir içine rahatlama çöküyor mu?
Aynen, üzerimdeki tüm yük kalkıyor.
Değil mi?
Güzel geçti Almanya serüvenimiz.
İşte şurası gümrük kapısı gibi olan yer.
Ama gümrük falan yok yani arkadaşlar.
Tabii ki de. Hiçbir polis falan durmuyor, çevirmiyor.
Yollar bomboş.
Evet. Yuvamıza döndük.
Evet arkadaşlar, biz geldik Brüksel'imize. Vallahi yine de bizim Brüksel gibisi yok ya. Alışmışız biz böyle kepazeli. Orası rahat yer ya. Burada her yer cıvıl cıvıl. İnsanlar çok. Öyle şimdi saat 10 olmadan eve girmemiz lazım. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bırakın. <laughs> Kesinlikle dönerim sizlere. İyi günler.